Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün yepyeni bir taktikle daha karşınızdayım. Bu taktiği de yine indirme linkini katıl butonundan bulabilirsiniz. Kendiniz de videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi e, bu taktikte neler yaptık? E, ne gibi değişiklikler oldu? Bunlara bakalım. Bu arada sıfırdan bir takımla başladım. Anadolu Selçuk Spor adında bir takım kurduk. Ve bu takımla tamamen sıfırdan e, kümeden, yani en alt kümeden, hangi hangi şeydi o? E, A mıydı B miydi, bir yerden gelmiştik. Bu şekilde bakarsak zaten görüyorsunuz. Tüm kupaları aldık. Yani Türkiye ikinci lig kırmızı gruptan, evet. Kırmızı gruptan bu yana, sonra Türkiye birinci lig, e, ardından Türkiye Süper Ligi, sonra Avrupa Ligi'ni alan bir taktik. Tamamen kırmızı gruptan itibaren, bakın şuradan itibaren e, kullandığım bir taktik. Bu kaçıncı yıl abi, geçmiş şampiyonlukları bakarsak zaten iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Anadolu Selçuk Spor'un e, şampiyonluğu şöyle, hatta o yıla gidelim, evet. Görüyorsunuz beş mağlubiyet iki beraberlik almış o zamanki kadroyla. O zamanki kadroda sıfırdan kurduğumuz bir takım olduğu için e, tamamen e, altyapıdan yetiştirdiğimiz, e, rejeni çok düşük olan topçularla kazandığımız bir lig diyebilirim. Onun dışında abi bakalım hangi kupayı kazanmıştık buradan sonra. Tabii ki şeye geçtik. Türkiye birinci lige çıkmıştık orada. Birinci lige çıktığımızdaysa şuradan geçmiş şampiyonlar görüyoruz zaten iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte. Türkiye birinci ligindeyken abi bir yandan da Türkiye Kupası'nda biliyorsunuz oynama şansı buluyorsunuz. Türkiye Kupası'nda da tabii ki kim şampiyon olmuş olabilir? Biz şampiyon olduk. Hem aynı zamanda da burada da biz şampiyon olduk. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akılda tutuyoruz. Türkiye Süper Kupası değil pardon. Ee, Türkiye Kupası. Geçmiş şampiyonluklar görüyorsunuz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç bu, hatta iki bin yirmi ikiden bu yana olmuşuz. Onu atlamışım. Ee, gördüğünüz üzere zaten ard arda kupaya ambargo koyduğumuz bir üç sene geçirmişiz. Ardından abi Türkiye Kupası'ndan sonra tabii ki de Süper Kupayı da üç defa bize almışız. Gördüğünüz üzere e, şurada biz yoktuk maalesef ki. Biz bu, bu sezonda oynadık. Lakin Türkiye Kupası'nda biz burada yoktuk. Ee, gördüğünüz üzere zaten yine üç sene Süper Kupa'ya da ambargo koymuşuz. Türkiye Süper Ligi'nde de yine bu sene, pardon geçen sene kazanmıştık. Gördüğünüz üzere zaten e, Anadolu Selçuk kazanmış. İkincilik yine Galatasaray olmuş. Baktığımızda abi geçen yılın, bir dakika, o geçen yıla gidelim. Geçen yılda namağlup bir şekilde yüz on bir gol atarak on dört gol yiyerek doksan yedi avaraj ile doksan dört puan ile ligi tamamladık. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Ee, bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmışız. Şu anki durumumuzda da yine namağlup bir şekilde yedide yedi gidiyoruz. Bu arada Galatasaray da yedide yedi gidiyormuş. Bunu da atlamayalım. Ee, en çok oyuncu istatistik bu arada bir dakika geri gelebilirsek. Ee, oyuncu şeylerine, ödül sahiplerine bakabiliyor muyuz?
Neyse, lig, e, oyunculara önemli değil. Şu anki oyuncularımıza baktığımızda en fazla gol atan zaten Dean Martin, on dokuz yaşındaki oyuncumuz. E, on iki gol atmış. Asist yapanlarda bizden kimse yok. Şu saçmalığı göstermek istiyorum bu arada. Hep Fenerbahçe'yi kötüler Galatasaraylılar, lakin oyun bile Fenerbahçe'nin oyuncularını alıyor. Aldı daha doğrusu. Bunu ben göndermedim. Hatta gösterebilirim. Çağlar Söyüncü'yü Galatasaray yirmi bir buçuk milyona satın almış. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte ta o zamanlar şeydeyken, e, kırmızı gruptayken. Ferdi Kadıoğlu'nu keza. Ardından başka kim var mesela buradan Fenerli? E, Emre Mor. Emre Mor ne ara satın almış lan bu? Ha, kendi dönem satın almış. Cengiz. Kaç etti? üç dört tane futbolcusu etti Fenerbahçe'den aldı. Onun dışında abi Güven Yalçın almış Beşiktaş'tan. Başka kimse almamış. Neyse, konumuz o değil. Şu andaki konumuz e, bu taktiklerle neler yaptık abi. Onları göstereceğiz. En az bu arada bir kadromuzu da göstermek istiyorum. Şu an kadromuz mükemmel. E, bu arada şeyi göstermedik. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Şampiyonlar Ligi'nde abi şu anda on ikinci sıradayız. Bir mağlubiyetimiz var. Maalesef ki. Bu da benim hatamdan dolayı, hani taktik hatasından dolayı değil. Aynı takım denk geldi. Aynı takımla iki üç defa maç yaparsanız, aynı taktiği kullanırsanız tabii ki de yenilmenin, yenilirsiniz. Gayet normal bir şey. Ben de maalesef ki bu hataya yine düştük. Ee, geçmiş şampiyonluklara baktığımızda geçen yıl Şampiyonlar Ligi'ndeydik abi. Ee, şöyle yapalım. Lig etabına geçelim. Evet, lig etabında onuncu sırada tamamlamışız. Gördüğünüz üzere beş galibiyetimiz var. Porto, Milan, Benfica'yı yenmişiz. Yerleri çok önemli değil. E, mağlubiyetimizde Manchester City, Manchester City'ye de olsun, Real Betis'te bu arada şu anki oyunda, yani bu simülasyonda aşırı iyi bir takım olan bir takım. Yani şurada göstermek istiyorum oyuncularını. Hani geçilmez bir takım. Öyle söyleyeyim. Çünkü baksanıza İbrahim Sangare'sinden tutun da Oyarzabal'a kadar alayı burada. Mendes zaten hani diyecek bir şey yok. Hepsi gerçekten güzel oyuncularla bir kadrosu bulunmakta. Şimdi abi gelelim bizim asıl taktiğimize. Bu taktiğimiz burada. E, Forvet'ten başlamak istiyorum. Zaten en önemlisi de o. Burada Dean Martin'e bakmayın. Daha öncesinde e, bizim yetiştirdiğimiz biri var. O da şu. Kırmızı gruptan bu yana bizdeydi.
Evet, Schalke'de şu anda zaten. yetmiş milyon değere ulaşmış. Görüyor musunuz bak. on dokuz yaşında, kırmızı grupta bizde on altı yaşından beri bizdeydi. beş milyona sattıydım ben bunu. Şu atılan gollere bak ya. elli yedi gol, kırk sekiz gol, yirmi altı gol. Süper Lig'de yirmi altı gol, üç asist. beş kez maçın adamı seçilmiş bu adam. Kırmızı grupta da elli yedi gol atmış. Birinci ligde de kırk sekiz gol. Yani bu adamla çıktık. Bak o sezon toplamda altmış sekiz gol atmış. Süper Lig'de toplamda otuz yedi gol atmış. Birinci ligde altmış üç gol atmış. Yani bu adam tek başına yapabileceği bir iş değil. Tamamen taktiğin ee, şeyi. Dean Martin abi on dört milyona satın aldığımız adamımız şey yapamamış bizde. Şu an için on dokuz golü var. Şimdi bizim bir tane Dean Martin değildi ya bizim adamımız. Neyse. Şimdi e, forvet olarak abi yaratıcı forvet hücum rolünde oynatıyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle bu forveti oynatmanız lazım. E, sağ kanatımız yok. Onun yerine abi gizli forvet hücum rolünde oynatıyoruz. Tabi sağ köşeye alırken var. Ortaya değil. Sağ tarafa alarak gizli forvet hücum rolünde oynatıyoruz. Burada kimi oynatacağız? Burası önemli. Burada oynatacağımız özellikle ama özellikle on numara pozisyondaki adam olabilir. Gizli forvet pozisyondaki adam olabilir. Veyahut da ters kanat tarafındaki adam olabilir. Örnek. Şurada mesela sol kanada geldiğimde görüyorsunuz. Burada Gonçalves var mesela. Buraya geldiğimde kim olabilir? Gonçalves. Gördünüz mü? Bu aşırı burada e, gol pozisyonu üreten, gol pozisyonuna giren bir taktik diyebilirim. Gerçekten buradaki pozisyon çok önemli. Bu taktiği ilk defa keşfettim ve on numara beş yıldız. İnanın bana büyük takımlarda da gerçekten çok büyük etkisi var. Bunu e, aynı takımla iki defa karşılaşırsanız ikinci karşılaşmanızda yapacağınız şey ise şu. Şununla şunu değiştirmek abi. Yani burayı kanada almak. Burayı da yine buradaki gibi gizli forvet hücuma almak. Buradaki de yine ters kanat, ters kanat hücum rolünde oynatıyoruz. Aşağıya indiğimizde, orta sahaya indiğimizde iki yönlü defansif orta saha, pardon iki yönlü orta saha destek rolünde. Hemen arkasına abi defansif orta saha oyun kurucu, derin oyun kurucu veyahut da defansif oyun kurucu da oynatabilirsiniz. Bu size kalmış. Yine iki yönlü orta sahada oynatabilirsiniz. Burası çok fazla önemli değil. Burada önemli olan buradaki oyuncunun öne ve arkaya sıklıkla gidip geliyor olması. Hani burada sürekli öne veyahut da sürekli olarak orta sahada durması bizim için eksi yönde olur. Kanat beklerimiz var. Biri savunma yönünde. Çünkü savunma yönünde burayı niye oynatıyoruz abi? Sürekli sağ kanatı kullanacağız biz. Sağ kanat kullanacağımız için solu kapatmamız lazım.
Diğer tarafta da yine burayı mesela dedim ya az önce şurayı değiştirseniz diye, burayı da değiştirmeniz gerekli. Bunu da unutmayın. Niye? Dedim az önce söylediğim gibi bir tarafı kullanıyorsak diğer tarafı kapatmamız lazım. Biri hücum rolünde, diğeri savunma rolünde. Stoperlerimizin hepsi e, pasör stoper şekilde, e, sağ ve sollar savunma, ortaysa tamamen sigorta rolünde oynayacak. Bu arada bunu demeyi unuttum. üç tane stoper oynatıyoruz. Onu da söyleyeyim. Blanco benim hem şey olduğu için, kanat bek olduğu için hem de stoper. Belme sol bekteydi. Şu anda oyuncularım e, şeyde olduğu için, neydi o, tatilde olduğu için çok fazla önemli değil şu andaki kadrom. E, gelelim kalecimize. Kalecimiz abi libero kaleci destek rolünde oynatıyoruz. Ve pozitif oyun anlayışında oynayacağız. Topa sahipken neler yapıyoruz abi? Hücum genişliğimiz biraz geniş. Yani orta kısımda olacak. Oyun kurma şeklimiz koşu yoluna pas yapacağız. Az önce ne demiştik? Sağ taraftan oynuyoruz. Sol tarafı kapatıyoruz. Bakın sol tarafı kapattık. Sağ taraftan oynuyoruz. Defanstan kısa pasla çıkıyoruz ve sağ beki ileriye alarak hücum rolünde oynatıyorduk ya. Kanat bekimizi ileriye alarak onunla birlikte oyun kuruyoruz. Tabii ki burada ne olmuş oluyor abi? üç tane adam olmuş oluyor. Sol taraftaki de bindirme yaptığı zaman hücum rolünde oynatıyoruz ya ters kanatımızı. Ters ayak kanatımızı. bir, iki, üç. üç tane adam burada hazır bekliyor. Destek de geldi abi bek olarak. dört tane adam oldu otomatikman ceza sahası içerisinde. dört tane adamla siz gol bulamıyorsanız bırakın gidin zaten. Ve eşek bile olsa gol atar. Yani oyundaki en kötü futbolcu bile olsa forvette o golü atar abi. Tabii şutlarına bağlı yine de. E, pas şeklimiz kısa. Biraz kısa paslaşma yapacağız. Daha sonra tempomuz biraz yüksek. Burada biraz yüksek olmasını bir eksi avant-, eksi dezavantajı var yani. Dezavantajı da şu abi, oyuncularınız çok fazla yorulacak. Onun için yedeklemenizi iyi yapın. Ee, orta kısmına geldiğimizde kaleyi gördüğünde vur. Bunu zaman zaman değiştirebilirsiniz. Burası çok fazla önemli değil. Hatta hepsini çekebilirsiniz. Ama ben bu rolde kullanıyorum. Ee, az önce söylediğim gibi iki takım, yani bir takımla iki defa karşılaşırsanız bunları ayarlamasını yapabilirsiniz. Bunlar hani sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Rakip savunmanın üstüne git diyeceğiz. Geri kalanını dokunmuyoruz. Geçiş, geçiş oyununa birazcık hızlanmak istiyorum. Karşı pres yapacağız. Kontraya kalkacağız. Topu hızlıca elden çıkartacağız. Topu beklere yolla veyahut da stoperlere yolla diyebilirsiniz. Ayakla kısa oynayacağız. Ee, bu arada unutmayalım. Bu oyun tamamen uzun pas şeyine odaklı değil. Kısa pasa odaklı. Ondan dolayı oyuncular mesafesi kısa olacaktır. Savunma bütünlüğümüz gördüğünüz üzere zaten önde baskı. Şu aralığa dikkat edelim. Offside için gayet önemli. Bu e, taktikte zaten üçlü savunma oynadığımız için çok fazla rakip offside'a düşecektir. Taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. En videonun başında da söylediğim gibi e, taktiği indirme linkini katıl butonundan bulabilirsiniz. Hemen video yayınlanır yayınlanmaz katıl butonunda paylaşacağım zaten.
Ee, bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu taktiğe yakın, bununla birlikte kullanabileceğiniz bir taktik daha paylaşacağım. Beklemede kalın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.